Kimse setin dışından birinin sete girdiğini görmemiş mi yani?
Vallahi aradığımız kişi görünmez değilse gören olmamış.
Setin diğer çalışanları da geliyor bugün sorguya. Yani araçları kullanan şoförler, hazırlık asistanları, daha bir sürü kişi.
Üf, gelsinler ya vallahi herkes gelsin yani. Suyundan da koyun anasını satayım.
Tuğçe.
Ah, buyurun savcım.
<laughs> Tamam yapma şöyle ya, otur. Ee, sana bir şey getirdim. Dün masada unutmuşsun.
Ah, sağ ol ya. Yani gerek yoktu aslında, uyduruk bir toka. Ama saklamışsın
Yani evet. Ee, lazım olur sonuçta. Yani senin.
diyorsun. Doğru aslında ya, bazen böyle toplamak istiyorsun, arıyorsun, bulamıyorsun, deliriyorsun falan.
Yani sen hep topluyorsun ama bence çıktı güzel saçların.
Gerçekten mi? Öyle mi?
Neyse, kolay gelsin sana.
Sana da.
Günaydın.
Savcım.
Ceylin. Ama çaban güzel. Çekmeceye atmamışsın.
Ee, terapiler sağ olsun.
Eren'in yanında çok belli etme istersen. Beni özlemediniz mi ya?
Vay seni özlemeyen ölsün kraliçe ölsün. Çay.
Vallahi olur.
Hemen.
Bıraktın yani okulda.
Yani gayet iyi dedi öğretmen. Zaten bir arıza olursa arayacakmış. Yoksa benim için de çok zor oldu bırakmak ve şu an uzakta olmak. Sanırım en sağlıklısı, en doğrusu bu.
Galiba.
Evet, ben buraya sizden çok küçük, minicik bir devlet desteği ricasına geldim.
Neymiş?
Tülin cezaevinden çıkmış ve nerede olduğunu bilmiyorum.
Al bakalım.
Aa, ne ara buldun ya?
Yeni. Gelmeni bekliyordum ben de.
Hmm, markette çalışıyormuş ha?
Öyle görünüyor.
Biraz uzakmış yer yalnız. Sen Mercan alır mısın?
Zevkli. Baba kız biraz takılırız. Annesi olmadan biraz keyif yaparız.
Benim kızımla babası ne isterse onu yapar. Teşekkür ederim adres için. Ben gidip bir Tülin'le konuşayım bakalım. Bu arada yarın işe başlıyorum.
Nasıl?
Buraları boş bırakmamak gerek.
Tahmin ettiğim yerde mi?
Nereye gitti böyle uçarak ya?
Ceylinlik yapmaya.
Çok yapmasam savcım ya.
Bence de.
Bu arada rahmetli Onur'un babasıyla Yekta burada.
Alalım.
Yekta Bey. Buyurun.
Buyurun. Savcı. Geçmişten tanıdığı ya da yakın arkadaşlarından biri. Silah değiştirme olasılığı olan herkesi düşünün.
Suat Beyciğim, oğlunuz için. Suçlular cezasını çeksin diye istiyor savcı.
Mutlaka takıştığı birileri olmuştur, vardır yani. Ama kim neden öldürsün ki? Hiç aklım kabul etmiyor bunu, düşünemiyorum bile ya. Hem hala öldüğüne bile inanamıyorum ben.
Kaybınızı anlıyorum. Biz de size yardım etmeye çalışıyoruz. O yüzden lütfen düşünün.
Tülin, bu zamana kadar seninle ilgilenemediğim için özür dilerim.
Sen arkadaş olarak elinden geleni yaptın. Ayrıca çekip giden bendim. Sonra başka başka aklı hayatlar.
Merak etmiyor musun?
Neyi?
Kızını.
Neyini merak edeyim?
Yani ne bileyim nasıl büyüdüğünü, nasıl biri olduğunu merak etmez misin? Kızın da belki annesini tanımak ister. Sen kızını tanımak istemez misin gerçekten?
Kafa mı buluyorsun benimle Ceylin ya? Kızım öldü. Öldü ya o.
Ne diyorsun sen ya?
Yekta cezaevine geldi. Öldüğünü söyledi gitti sonra.
Görüşürüz Mercan. Baba sen mi geldin beni almaya?
Ben geldim kızım. Ben geldim prenses.
Nasıl ya? Hayır bu mümkün değil. İmkansız yani. Yekta söyledi. İyi bir aileye verdik dedi. Bakımsızlıktan falan da ölemez ki. Yekta çünkü yardım etti. Ya ben biliyorum yardım ettiğini. Yalan söylüyorsa. Tülin? Tülin? Tülin iyi misin? İyi misin? Tülin? Tülin iyi misin? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Nefes al. Nefes al. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Bir şey mi kaçtı? Ha? Yardım edin! Ne oldu? Ne oldu? Yardım edin! Kimse yok mu? Yardım edin! Ah Tülin! Tülin! Tülin nefes al. Tülin nefes al. Tülin nefes al. Aç ağzını. Aç ağzını. Aç ağzını. Bir şey mi dokundu? Aç ağzını. Allah'ım. Allah'ım. Yardım edin!